Yasak anne.
Kim yasakladı?
Öğretmen ataklara.
Ne dedi?
Koşmak yok.
Evet.
Uyumak yok.
Başka?
Uyuma anlamadım.
Anlamadın mı?
Bak sen.
Öğretmeninden aferin aldın mı Kumsal Nur?
E burada terk kesilmiş çifte kumrular varmış.
Ne yaptın da aldın?
Hı?
Film burnunu güzel mi kestin?
Ne?
Etkinliğini güzel mi yaptın?
Siz ne arıyorsunuz burada?
Boyamanı? Yarın ne günü?
Genç aşıklar aşklarını yaşamak için
Kimin günü?
Simit günü, evet.
kötü bir yer seçmiş.
Simit ayran günü.
Biz vallahi hiçbir şey duymadık.
Parti yapacaksınız. Mini mini bir parti.
Ne?
Hiçbir şey duymadık.
Simit ayran.
Duymadınız.
<laughs> Okuldaki arkadaşların adı neydi?
Ne diyorsun Kadir?
Meysi, Meyiz,
Evet.
İnanalım mı?
Ayya.
Yoksa bütün konuştuklarımızı duydular mı?
Ebrar, Ulaş, Ata.
Ev. Anne o o işi sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun?
Kızlar hep sevmiyor.
Ulaş'ı.
Hı hı.
Yaramazlık mı yapıyor?
Evet ben ben
Aa,
Siz bizi bırakın, biz gidelim.
erkek değil kızım.
sen kızsın evet. Sen Ebrar ve Ay- şeyle oyna tamam mı?
Şimdi kesin sesini.
Melisa'yla.
Eyvah da Eyvah da o bize arkadaş.
Kadir.
O da senin arkadaşın. Öğretmenin adı neydi?
Sessizliğe
Anne ben Eya öbürü
Nasıl yani? Ne yapmamı bekliyorsun? Tamam tamam. Tamam sen çık bakalım.
Ebrar, Melisa.
Meysa.
Evet.
Onlar onlar beni çok seviyor.
Aa, evet. Sen de arkadaşlarını çok seviyorsun.
Hı hı.
Öğretmenin adı neydi?
Burcu.
Burcu mu? Sen Burcu öğretmeni seviyor musun? Göster bakayım.
Ay Burcu öğretmenim seçebilirim öyle diyeceğim.
Öyle diyeceksin. Evet, aferin sana aşkım.